Ekranın altında telefon numaralarımızı görüyoruz. İnşallah ulaşabilirsek hattımızı, numaramızı düşürebilen herkeslere Kundura Mest'i 29 TL'ye göndereceğiz. Dinimiz her ne kadar kolaylık dini olsa da Cenab-ı Allah ibadetlerimizi yerine getirebilmemiz için bize her türlü imkanı, her türlü kolaylığı sağlasa da maalesef en başta da söylediğimiz gibi gündelik hayatımız, belki iş ortamımız ya lavabo olmuyor, lavabo olsa ayağımızı yıkayabilecek uygun bir ortam olmayabiliyor. Bunların hepsi maalesef arkadaşlar önce abdestimizi ama en önemlisi namazımızı terk etmemize, namazımızı kazaya bırakmaya yeterli sebeptir. Üretmeden önce çalışmasını yaparken tam 2,5 yıllık bir çalışmanın ürünü insanlarımız olsun, birçok İslam alimi olsun çok mutlu oldular, çok takdir ettiler ve hepsi aynı şeyi söylediler. Mest kullanışlı, kullanılması gereken ama insanlar dışarıda kullanamıyor. Çalışmak zorundayız. Eve ekmek götürüyoruz. Her bulunduğumuz ortamda belki o anda dışarıda oluyorsun, belki bir yerde misafirlikte oluyorsun. Abdest alamıyoruz. Çünkü abdest süresine baktığımız zaman yarısından çoğu ayağımızı yıkamakla geçiyor.